Herkese merhaba. Ben Murat. 4 Mart 2022'de bisikletimle Milano Bergamo Caravaggio'dan Senegal başkent Dakar'a gitmek üzere yola çıktım. Bisikletimle yapmayı planladığım yol yaklaşık 8750 kilometreydi. Sırasıyla İtalya, Fransa, Monaco, İspanya, Andorra, Portekiz, tekrar İspanya. İspanya'da Barcelona'dan da gemiyle Fas, çünkü kıta değiştiriyoruz. Fas, Fas'tan sonra sırasıyla gene Batı Sahra, Moritanya, Senegal ve içinde Senegal'in Gambiya olmak üzere bu 11 tane irili ufaklı büyüklü ülkeleri bisikletimle sadece bir kez mecburi olduğum için gemiyi kullanmak düşünerek planladım ve yola çıktım. Günlük hesabım 100 kilometre pedallamaktı ve toplamda 85 gün, 86 gün süreceğini hesaplayarak bu yola çıktım yolculuğumun. Ve şu an bu neredeyse bir aylık süre içerisinde planladığımın dışında birçok şey gelişti ve planlarımı değiştirmek zorunda kaldım. Bunlar sırasıyla şunlardı. İlk önce güzergahla alakalı sıkıntı yaşadım. O da neydi? Valencia'ya kadar geldim, İspanya. Valencia'dan sonra bir kere bu Valencia'ya kadar geldiğim süre içerisinde normal şartlarda güneşli, Akdeniz ikliminin sahil kesimlerinde güneşin, hava sıcaklığının yüksek olduğu sıcak, güzel bir iklim hayal ederek yola çıktım. Ama ne var ki orada evdeki hesap çarşıya uymadı. Yola çıktıktan sonra sadece İtalya'da hava güneşliydi. Ondan sonra Fransa ile birlikte hava kapalı, bulutlu, yer yer yağmurlu, yer yer sağanak yağışlı bu şekilde devam etti. Ve bunun üzerine Valencia'ya kadar planladığım gibi günde bisikletle sürdüğüm günler içerisinde 100 kilometre kuralına uydum. Ama tabii her gün bisikletle gidemedim. Bazı günler mola vermek zorunda oldum. İşte ya aşırı yağmurdan dolayı falan. Valencia'da bir karar aldım. Dedim ki zaten İspanya ile Fas arasında şu an gemi ve araçla herhangi bir şekilde uçak haricinde ulaşım iki taraflı olarak karşılıklı yasak, kaldırılmış. Sadece uçakla gidilebiliyor. Ve ben de dedim ki Valencia bu noktada uygundur. Uçuşlarda vardı. Hatta Valencia'dan Fas'ın Tanger şehrine, yani tam benim gideceğim kıyı şehrine uçak bileti sadece 15 euroydu. Ve ben orada uçak bileti aldım. Fas'tan Tanger'e geldim. <laughs> Tanger'e geldik ama bir sürpriz daha bekliyordu bizi. Yağmur bizi takip ediyordu. Burada da geldiğim gün, ertesi gün olmak üzere yağmur da 2 gündür burada da maruz kaldık yağmura. Ve şimdi yarın için inşallah planım yağmur hafif yağsa bile Rabat'a doğru, yani Fas'ın başkenti Rabat'a doğru yola çıkmayı planlıyorum. Bu yaklaşık bir aylık süre zarfında günde 100 kilometreyi yapabilmek için ortalama 8 ila 10 saat bisiklet sürüyordum. 10 saat, bu da şöyle demek, saatte 13 ile 15 kilometre arası bir şey gidiyor biliyorum, hızla gidebiliyorum. Zaten 40 ila 50 kilo kadar bir yüküm var çantamda. Çantamda neler var? Kıyafetlerim var. Bisikletin bozulduğu zaman onları tamir edebileceğim araç gereçlerim var. Ondan sonra yolda genelde kendim marketlerden alışveriş yapıp kendi yiyeceklerimi kendim hazırlıyorum. Bu şekilde <clears throat> ocak tüpüm, kamp tüpüm var. Çadırım var, tulumum var. Bunlar var. Bunun yanı sıra işte kitaplarım var. Bir takım ufak tefek böyle bu tür şeylerim var. Ve bunların toplamı 40 kilo civarı, 42 kilo civarı. Bisikletin kendisi, ekipmanlarıyla falan yani yaklaşık bir 65 kilo civarında bir yüküm oluyor. Artı kendi kilo. Bu şekilde 15 kilometre, 13 kilometre, 16 kilometre maksimum böyle bir hızla yol alıyorum saatte. Ve bu da beni Günde 10 saat pedalladığım zaman 100 kilometre hedefine, 110 kilometre hedefine ulaştırıyor. Tabii bunun etkileyen faktörler değişiyor. Örnek şayet bisikletle düz yolda gidiyorsan tabii ki bu kilometre 15'e çıkıyor. 16'ya 17'ye çıkıyor. Ama dağ yolunda, kum yolunda gidiyorsan bu sefer tam tersi düşüyor. 12'ye düşüyor, 10'a düşüyor. Mesela İtalya Milano şeyden Genova, Caravaggio'dan çıktıktan sonra Pavia'ya kadar tabii ki yollar düz. Ama Pavia'dan sonra Cenova'ya özellikle tabii bir dağ aşman lazım. Dağın sırtını. Bir de şöyle bir, en azından belki de benim bir yanılgım. Bunu yolda bir kez daha öğrendim. Hani sahil şeridinden gidersen yollar sanki denizin üzerindeki o düzlük gibi dümdüz olacakmış gibi umut <laughs> ediyorsun. Ama gel gelelim ki yola çıktığın zaman sahil şeridinde de tabii ki denizi görüyorsun. Deniz dümdüz ama sen dağın tepesinden gidiyorsun. Yani örnek şimdi şurası deniz. Bak burası tamam güzel. Ama sen şurada gidiyorsun. Yani sen şurada gidiyorsun. Öyle olunca mecbur buralara, bu yükseltileri aş, in, aş, in. Bu şekilde kolay değil yani. Bu yol içerisinde tabii onlarca aksiyon, onlarca adrenalin içerikli macera yaşadım. Kimileri yaşadıklarımın hakikaten o anki atmosferle söylersem, cek olursam, tabii şu an rahattayız, rahat rahat konuşuyoruz da böyle ödümüzün bilmem neyimize karıştığı vakitlerdi. Mesela bir tanesini anlatayım. Cenova'dayız. Cenova'da özür dilerim, Savona'dayız. Savona'ya geçtim. Imperia'ya doğru giderken yolda kırmızı artık kamp atma zamanım geldi. 6:30 civarları akşam vakti giriyor. Böyle güneş batıyor. Bir bisikletli gördüm. Bisikletliye işte sordum, bu akşam nerede yatacağız diyor dedim ya. Dedi hemen o muhabbetle tanıştık. Dedi nasıl bir yerde falan arıyorsun? Dedim ya kamp kurmak için şöyle ideal bir yer arıyorum. Düz bir yer, güvenlikli falan. O da dedi ki istersen gel dedi bizim bahçede kur dedi. Madem çadırda yatıyorsan seni dedi evde misafir etmek isterim ama tamirat falan dedi. Yok sorun değil. Bana dedim sen şeyi göster yapabileceğim yeri. Sorun değil dedim. Tamam dedi. O şekilde şey yaptık. Peşine koyulduk. Neyse hanımına dedi ki hanımıma bir soralım dedi. Onun dedi bahçesi çünkü dedi. Tabii ben burada o bahçe bahçe dedikçe Il nostro giardino dedikçe ben şey anlıyorum. Yani bir ev olur bizdeki gibi. Önünde bahçe, arkasında bahçe olur. Öyle bir şey düşünüyorum. Hanımına söyledi. Hanımı tabii kalabilir deyince gel dedi peşimden. Çıktım. Gittik.
Yoldan çıktık artık, evlerin olduğu şeyden çıktık. Dedi ki işte şu gördüğün tepe var ya dedi. Onun dedi üzerinde bir zeytinlik vardı. Orada kalacağız dedi. Aa, dedim ya, biraz tabii beklentimin altında kalınca bir küçük bir hayal kırıklığı yaşadık. Ama sonuçta orası da bizim için adam gösterdiği bir yer olunca daha rahat yaşatıyorsun. Yani sonuçta sahibinden izin alınmış bir yerde falan diye. Hemen çadırımı kurdum. O da dedi ki tabii bu giderken dedi görüşürüz dedi yarın işte dedi, ben 10 gibi gelirim dedi. Sen dedi kaçta gidersin? Ben dedim 8-9 gibi çıkmış oluyorum genelde dedim. Ha, tamam görüşemeyiz o zaman dedi. Teşekkür ederiz falan. Ya yalnız dedi akşam dedi burada dedi yaban domuzları çok olur. Muhtemelen gelirler dedi. Eğer dedi gelirlerse dedi yüksek sesle avazın çıktığınca bağırırsın dedi. Onlar kaçarlar dedi. Ha? Lan nereden çıktık bu yani, sonra mı söylenilir? Yani hani bir Müslüman bir adama buyur karnını aç mı aç, buyur şundan ye ye, tam yiyor adam. Ya yalnız domuz eti ha, haberin olsun. Bık bu der gibi aynı bizimkiler <laughs> oldu yani. Ya arkadaş madem domuzların yatağı orası, niye sen bize başta söylemiyorsun? Artık ne yapalım dedik. Çadırımızda kurmuşuk, havada kararmış zaten, o dağdan geri aşağıya inmek falan aşırı bir eziyet. Şey yaptık, girdik. Yatmak ne mümkün tabii. Bekliyoruz. Sınırda düşman bekleyen askerin uyanıklığı şeklinde bekliyoruz. Bekle bekle derken saat 3 civarı, yani hatta tam 3 diyebilirim yani. Ne 2.59 ne 3'ü bir geçe. Tam 3 civarı bir domuz sürüsü yürüyüşü başladı seslerle böyle. Tabii onların kendine has sesler var ya diye böyle geliyorlar. Eyvah dedim, ne yapacağız? Hemen an tabii aklıma abinin imdat freni şeyi geldi. Avazım çıktığınca başladım bağırmaya. Adam öldürüyorlar. <laughs> Adam öldürüyorlar. <laughs> Oo diye. Sonra hemen çadırın kapağını açtım. Dışarıya fırladım. Bir oraya bir oraya kaçışıyorlar. Abi tabii karanlıkta gördüğün şey gölge sadece. Ondan sonra gölge işte sağa sola kaçtılar. Tabii biz böyle bağırınca bu sefer civardaki kümeslerdeki tavuklar, horozlar ötmeye başladı. Ondan sonra köpekler havlamaya başladı. O oranın o semti ayağa kaldırdık yani. Zaten martılar havada uçuşuyorlar, denizin dalgaları vuruyor falan. Ya sabaha ettik ama nasıl ettik gel de bir de bana sor derler ya, öyle geçirdik. Daha sonra işte yola devam ettim ertesi gün. Kalktım.
Fransa'ya geçtik. Oradan sonra tabii bir daha İtalya'da yatmadım. Zaten İtalya'da 3 günde İtalya'ya çıkmış oldum. Pavia'da birinci kamp, Cenova'ya gelmeden önce ikinci kamp, bir de işte bu dediğim gibi Imperia yakınlarında üçüncü kampı yattım. Ondan sonra Fransa'ya geçtim. Fransa'ya geldiğimde ilk şehri Mortibo diye bir yer. Oradan sonra zaten şey olarak Monaco geliyor. Oraya Monaco geliyor. Şimdi ben oraya gelirken şöyle düşündüm. Gene sahil kenarında bir yerde kamp atarım diye ama baktım şehir hakikaten düzenli, tertipli, lüks, zengin, kontrollü bir yer. Ondan sonra kamp atabilecek bir alanın tam olmadığını anlayınca yağmur da yağıyor bu arada. Ne yapayım dedim. Ben dedim en iyisi gideyim bir kamping bulayım. Kampingler burada tabi sezon, yaz sezonu, tatil sezonu başlamadığı için genelde kapalı. Ama bazı kampingler açık olabiliyorlar. Bunlar soruyorsun, işte gidiyorsun, sana bir yer gösteriyorlar. Bisikletli kendi çadırında yatacağın için çok cüzi bir ücret. Bazıları ücret de almadı hatta. Alıyorlar. Orada duşunu yapabiliyorsun. Ondan sonra varsa internetini kullanabiliyorsun. Telefonlarını şarj edebiliyorsun falan. Güzel bir imkan. Bisikletle gidiyor diye yani aylarca duş almadan, elimizi yüzümüzü yıkamadan yolculuk yapmıyor sonuçta. Ondan sonra biz kampingi buldum ama 5 kilometre tam tepede, dağın tepesinde bir yer. Muhteşem manzaralı, panoraması süper ama bisikletle oraya çıkmak değil, bisikletle arabalar vites değiştiriyor. Küçük motorlu arabalar boğuluyor yani. Ona rağmen ben çıktım orayı. Derken kampımızı kurduk falan. Akşam patates aldım. Patates haşlayıp, yumurta haşlayıp patates salatası yapayım dedim böyle. Soğanlı falan böyle güzel bir şey. Neyse tüpü de ilk kullanıyorum daha orada. İtalya kısmında hiç kullanmadım. İtalya'da pizza yedim falan. Öyle geçiştirdik. Marketten aldığım şeylerle, kuru katıklarla. Tüpünde ilk defa kullanıyorum. Orada bir küçük şeyi varmış. Onu şöyle kıvırınca açıyorsun, kapatıyorsun. Bir de yanında da çakmağı varmış. Tabii biz onu daha öncesinde yani takmadan önce çevirip şey yaptığımızdan ne olduğuna dikkat bile etmeden açık konumda bırakmışım. Tüpünü de ağzına takınca, çevirince bunu da tabii çadırın içinde yapıyor.
Çadırın içinde kapatınca birden tüp şey bir çıktı, gaz dışarıya bir çıkmaya başladı. Tam da son ayarda yani. Gazı nasıl kapatıyorduk? Tüh ya vay ulan neyim derken orada düğme var. Dedim herhalde şu kapatıyor. Düğmeye basınca da çakmakmış. Çakmağı çakınca gaz bom. Bir ateş güllesi. Çadır zaten naylon, sentetik. Hemencecik yandı. Tepemizde bir şey gök görecek bir yer açıldı. O şeyle atladım böyle şeye dışarıya tüpüyle birlikte kendimi. Bu sefer de korkum o an için saniyelik oluşan şey ya oraya yanacak. Adını sen getir, atladığım yer yanacak derken üstüne abandım falan, tüpü söndürdüm. Kollarım işte şu ellerimde belli zaten. İki ellerimin bu kollarımın yarısına kadar kısmı şey oldu. Yandı. Kılla, tüllü derler bizde de öyle oldu. Neyse artık şey yaptık. Tüpün nasıl kullanıldığını öğrenmiş olduk tatbikatla ama bize bir çadıra mal oldu. Çadırımın tepesi yok. Artık öyle yattım o gün. Tepesiz yattım. Göbekli Tepe <laughs> aklıma geldi. Ondan sonra yola devam ettim. Monaco'ya geldim. Monaco'da şöyle bir şey var. Her yer burası bu arada Tanje'deki meşhur şey yani meşhur kale burası. Medine şehri bunun arkası oluyor. Burası oluyor zaten. İnsanlar oraya çıkıyor, oradan etrafı izliyorlar. Monaco'da bisikletle özellikle gitmek biraz şöyle sıkıntılı çünkü yolların birçoğu sadece taksiler için tahsis edilmiş, arabalar için tahsis edilmiş. Yani kolay kolay geçemiyorsun. Mecbur hani dolanman gereken böyle çok ciddi şeyler var. Zaten de tam da sahile hani aşağıda kalan bir yer olduğu için bisikletle o mesafeyi in geri çıkmayı da göze alamıyorum çoğu zaman. Şu kestirmeden gideyim diyorum. Bu da bu sefer de işte dediğim gibi arabalara tahsis ettiklerinden o yolları ciddi bir sıkıntıyla karşılaşıyor. Monaco güzel. Etrafta daha önce tahmin ettiğimiz ve duyduğumuz gibi Lamborghini'ler, Maserati'ler, lüks arabalar, lüks şeyler, insana alışveriş yapan etraftaki kişiler, kılık kıyafet hemen tabii değişiyor yani ki o Fransa'nın sahil boyu kasabalarının hepsi aşağı yukarı aynıydı. Bir antiparantez bu oraya Monaco'ya kadar, hatta ondan sonra Nice'e geldim. Nice de harikaydı. Nice'de kadar gördüğüm manzara hep şunu benim aklıma getirdi. Buralar tamam sahil kasabası, sahil şeridi, sahil şehirleri. Ancak yani Çok ciddi sayıda iş yeri kapanmış. Yani kökten kapanmış. Sezonun başlamamasından dolayı bir kapalma değil yani. Kökten kapanmış, açılmamak üzere gibi. Ondan sonra yaşlılar. Hasreten gerçekten sadece yaşlı nüfus var. Ondan sonra karavan müşterileri, genç nüfus ve normal bir şehrin veya kasabanın, beldenin canlılığı kesinlikle yok. Çekilmiş. İnsanlar çekilmiş yani o kasabalar, şehirlerden. Oysa çok güzel. Ama hava rüzgar, yağmur, rüzgar, yağmur, rüzgar, yağmur. Böyle de olunca tabii kim gelip denizin de ne yapacak ki? Hafta sonusu da aynı, hafta içi de aynıydı. Sonra Nice'e geldim. Nice'de o Birinci Dünya Savaşı anıtının orada güzel, çok panoramik akşam batışını falan seyrettim. Güzel bir manzara gördüm. Ondan sonra orada bir kamp yeri buldum. Kampımı attım. Derken Nice'den sonra Toulon'a geldim. Toulon'u gördüm. Orada kamp attım. Toulon çok rüzgarlıydı gene. Yani çadır resmen gece çadır beni kaldırıyor, geri indiriyordu rüzgar böyle öyle çadırla birlikte. O kadar büyük rüzgar vardı ki yani. Çadırın bazı yerleri, yeni almıştım bu arada bu çadırı. O yırtıldı yani, o kadar rüzgar vardı. Sonra Marsilya'ya geçtim. Marsilya'ya gelince bir kere zaten hemen şöyle bir şok oldum. Ne bir şok oldum? Marsilya benim Fransa ve İspanya bu güzergahtaki ülkelere ilk gelişim sonuçta. Ya dedim bu ne ya? Biz Marsilya, işte Fransa'yı geziyoruz birazdır. Şimdi başka bir ülkeye mi çıktık bir anda? Yani tamam, Arap nüfusun çok fazla olduğu Arap ülkelerinden ve Afrika, Kuzey Afrika ülkelerinden falan hasreten çok fazla bir nüfus var ama yani bu demografisinin, nüfus demografisinin değişmesiyle alakalı değil sadece. Yani tamamen şey de kendi şeyine bırakmış yani sanki orayı devlet kendi haline bırakmış gibi. Etraf dağınık, klasik hani yabancı mahalleleri, Avrupa'da falan veya yabancı mahallelerinde tecrübesi olanların bileceği manada söylüyorum. Ondan sonra tabii biz o ilginçlik içerisinde bir de Afrikalı kardeşlerin düğün çıkartma merasimine şahitlik ettik yani. Böyle arabaların camlarından dışarıya fışkırmışlar, çıkmışlar.
Kornalara basıyorlar falan. Tabii Fransızlar orada alışmış muhtemelen. Hiç kimse, bir polis de olsa başka şeylerde hiç kimse bir şey söylemiyor. Ben önce düğün falan, şey düğün diyorum, bir maç konvoyu falan zannettim. Sonra gelini falan görünce ha dedik tamam, gelin çıkartıyorlar. Ondan sonra Marsilya'da dediğim gibi yani bir şey yaptım böyle kendi kendime, bir anda o şeyin Avrupa'nın alışa gelmiş o düzenli şehirlerinden Marsilya'ya hızlı giriş yaptım yani alıştırmamıştım daha kendimi. Orayı da o şekilde geçtim. Dilerseniz bundan sonraki kısım Marsilya'da kalalım. Marsilya'dan sonraki kısmını da ikinci bölümlerde anlatmaya devam edeyim. Şimdilik Fas'tayız. Yarın sabah yola çıkacağız. Görüşmek üzere.